Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Geçen günlerde kız arkadaşıma hiç solmayan çiçek aldım.
Asla solmuyor ve bunun yapılışını birlikte videoda yapacağız.
Asla solmuyor.
Açıkçası ben çok heyecanlıyım. Sonuçta görünüşte böyle bir şey çıkacak ve küçük küçük parçalardan oluşuyor.
İçerisinde böyle küçük küçük minnak minnak parçalar var. Aynı zamanda büyük parçalar da var. Biz aynı zamanda bunun şey versiyonu da almıştık. Araba versiyonunu aldık.
Evet, arabasını da aldık. Arabada uzaktan kumandalı ve kendi motoru var.
Arabası içeride şu an.
Motorunu vesaire de kendimiz taktık. Açıkçası çok beğendim ve hayatımda aldığım en güzel hediye diyebilirim. Bunun ve yani bu ve bunun gibi ürünler için bu tarz böyle küçük parçadan oluşan ürünleri kendiniz yapmak, böyle bu tarz aktivitelerden hoşlanıyorsanız ve atıyorum sevgilinize vesaire böyle güzel bir hediye almak istiyorsanız MDY Store'u takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Açıklamada mevcut zaten.
Hem ekranda ismi, Instagram adresi çıkıyor, hem de açıklamada sitelerinin linki de aynı zamanda Instagram profillerinin linkini de bulabilirsiniz.
Hem Instagram adresi. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz.
Evet, bizden geldiğinizi söylerseniz de yardımcı olurlar size.
O zaman evet çok iyiler, çok yardımsever insanlar.
Asla pişman olmazsınız. O zaman biz bunu yapmaya geçelim.
Evet hadi.
Ara ara böyle hızlandırılmış şekillerde de göreceksiniz. Konuşarak da yapacağız. Birazcık zor.
Ben bunları geçen yaptım. Sen uyuyordun mesela.
Ya böyle iki tane parça yapmış. Biraz zor. Neden zor diyeceksiniz. Arabasını yaparken <laughs>
Parçaların hepsi birbirine benziyor çünkü. Neredesin?
çünkü geçen arabayı yaparken yaklaşık bir
Özür dilerim yine lafını böldüm ama arabanın içinde kaç parça vardı?
1280 parça mı ne var arabada?
1280.
12 saat falan arabanın yapımıyla aralıksız uğraştık. Yani uyumadık. Gece başlamıştık.
Uğraştın.
Sabaha kadar sürdü.
Ben uyudum. Vallahi uyudum.
Ramiz 3 saatte pes etti. Ben sabaha kadar bitirmek için elimden geleni yaptım. Çünkü bir de Ramiz o tarz şeyleri çok seviyor. Sizin de böyle merakınız varsa araba ürününü de zaten sayfalarından bulabilirsiniz. Aynı zamanda Ramiz'in de çekmiş olduğu videoyu sayfalarında görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi parçalar bu şekilde. Rengarenk şöyle minik minik çiçekleri de var. Pembe, yeşil. Ondan sonra bunlar da çiçek. Mor renk çiçekleri var. Aynı zamanda içerisinden böyle kitapçıklar çıkıyor. Bu kitapçıklarda sırasıyla, yani biz bayağı inceledik bu videoyu çekmeden önce ama Ramiz bana habersiz bir şekilde hediye almış. Açıkçası ben çok sevindim. O yüzden siz de bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Bittiğinde nasıl olacak çok merak ediyorum. Bunu da birlikte göreceğiz.
Ya en azından solmuyor yani, öyle söyleyeyim.
Sayfalarında
Çünkü diğer türlü aldığımız çiçekler aldığında çok seviniyor. Fakat 2-3 gün sonra solunca insan üzülüyor.
ya çok üzücü oluyor.
Atmaya da kıyamıyor. Evde kötü koku da yapıyor.
Çiçek dalında güzeldir ama bu tarz çiçekleri tercih edebilirsiniz. Böyle kitapçığında, ay teşekkür ederim.
Yani sen dalında güzelsin.
Kitapçığında yapım aşamalarınız
Sen dalında güzelsen ben nerede güzelim?
yanımda.
Yanında.
Yapım aşamalarını böyle parça parça gösteriyor arkadaşlar. O yüzden yaparken hiç zorlanmazsınız. Gayet eğlenerek, güzel vakit geçirerek, hatta sevgilinizle birlikte yapabileceğiniz en güzel aktivite diyebilirim. Şimdi sen iki parça yapmışsın. Hangi kitapçıktan yapmıştık onu? Hemen bakalım.
Bu. Yok. Bu.
Bu kitapçıktan yapmışız.
Evet.
Bu bunlar değil mi? Tamam.
Bunu ben şimdilik kenara koyayım.
Onu kenara koyabilirsin, evet.
Evet.
Şimdi buna geçmiş şimdi ikinci parça. Yani bu hangisi oluyor?
Bakalım orada gösteriyor zaten.
2 yazıyor.
Aynı zamanda üzerinde numaralar yazıyor. İşte bu 4'e 1.
Bu 2'ye 1. Bunun yine.
2. Tamam. 2'ye 2.
2'ye 2.
Bu değil.
Bunun içinde parçalar var. Kenara koyar mısın aşkım?
Bu 1'e 2. Zaten bunu yaptık. Bu bitti.
Bunlar 3. Şu belki 2 olabilir. 4. 3. Tamam, bunları alabiliriz. Tamam, bunları alalım. Onlar 3 diyor. Alalım. Aldık. Şunlar bir kalsın. Şunu bir kaldırsak.
Bunlar 3 bu. Bunu mu kaldırayım?
Tamam, bunu kaldıralım. Bunu da kaldıralım aşkım.
Tamam patron. Tamam. Özür özür özür. Tamam.
Bu da 5 aşkım. Sadece bunlar 2 bu arada.
Tamam. Hangi çubuklar lazım? Gerçi çubuk fark etmiyor.
Bakıyoruz.
Yani şunların hepsi uzun. Bir tane uzun çubuk. Tamam mı?
Uzun mu alalım?
Sonrasında bence uzun. Çünkü
Sonrasında buradaki parçalardan demiş.
oradakiler mi? Tamam.
Şu yeşiller var ya.
He, gerçi bunlar diğer şey. Aslında arkadaşlar yemin ediyorum çok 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 eğlenceli bir şey. Yani ilk önce böyle biraz zor gibi geliyor. Sıkıcı geliyor.
Aslında hiç sıkıcı değil. Ben çok eğleniyorum. Gerçekten benim için mükemmel bir aktivite. Geçen arabayı yaparken diyorum ya, Ramiz uyudu. Ben saatlerce sıkılmadan yaptım. Artık gözlerim gidiyordu böyle.
Ama ben niye uyudum?
Niye uyudun?
O gün çok yorgundum yani.
Ben de yorgundum.
Ondan bir gün önce de uyumamıştım. Ve Böyle kız arkadaşımın bana yapması hoşuma gitti. Çünkü arabayı benim için yaptı. O yüzden benim çalışasım gelmedi.
Kız arkadaşın ona yapması hoşuna gitmiş.
Evet. Şimdi ben ona yapacağım. Hatta sizin için ben bir arabaya getireyim. Bir bakın arabaya. Evet, araba bu. Fakat şu an kumandası nerede olduğunu bulamadım. Şimdi size şöyle göstereceğim arkadaşlar. Burada bunun bir tuşu var. Bu motorunu çalıştırıyor. Ayrıca kumandası var. Kumandasıyla ışığını açıp kapatabiliyorsunuz. Fakat kumandasının nerede olduğunu ile ilgili gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama İnşallah bulurum ya. Ha? Bulur muyum?
Kumandası şeyde bebeğim.
Kumandasız çalışmaz ki bunun ışığı. Böyle sağa sola hareket ettirebiliyorsunuz. Öne doğru, arkaya doğru. Hoştur.
<clears throat> Şimdi diğerine geçeceğiz. O parça tamam.
Aynı bundan mı?
Bundan verdim.
İki yapraklı bu sefer.
Evet.
Şimdi yine ne lazım? Bir çubuk.
Yine. Bu ne?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle bir şey yaptık şimdi.
Çok güzel oldu. Bu bitti. Diğer kitapçığa geçtik. Evet arkadaşlar, bir kitapçığı bitirdik.
Evet. Edebiyat kitabı bitti. Şimdi matematiğe geçeceğiz.
<laughs> Versene diğer çiçekleri de aşkım.
Alsana.
Alsana. Alsana. Bayağı bir yapmışız yalnız ha. Ve yarım saatte bunlar bitti. Diyorum ya, çok kolay.
Nam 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 nam.
Su gibi geçiyor yani yaparken. Bu biri.
Tabii canım.
Şimdi şöyle yapıp sana vereceğim.
Kolay.
Elinde buket yapacak tamam mı? Bu biri. Şöyle. Şu papatya özellikle çok hoşuma gitti.
Papatya gibisin aşkım.
Teşekkür ederim. Bu da böyle. Bunu tabii yapraktan böyle açıp şeklini değiştirebiliyorsunuz. Bunlar da böyle. Bu da çok hoşuma gitti açıkçası. Evet, bu yapım kitabını bitirdik tamamen. Ortaya çıkan çiçekler 6 tane çıktı değil mi? Saysana.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 tane çiçek yaptık. Şimdi bunu atıyoruz.
Şimdi diğer kitaba geçiyoruz.
Sıradaki. Dörtler mi onlar?
Ve geldi 4 numara.
Çay istiyor ama çayın bitmemiş. Bitirmeseydin. Açtık.
O kadar eğleniyorum ki. <laughs> Şaka şaka.
Ya ben eğleniyorum.
Vallahi seninle beraber yapıyorum diye eğleniyorum değil mi aşkım?
Evet aşkım.
Beni seviyor musun aşkım?
Seviyorum aşkım da.
Ben de seni seviyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ver bana şimdi bebeğim. Aldım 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 parçaları.
Şunu.
Evet, al, sarı çıktı. Onu da aldım.
Koyu yeşil mi?
Hangisi?
Şundan ne? Koyu yeşil. Yok, o değil. Okey bunu. Anam. Başın ağrımıyor mu? Hayatım. İmdat. Help me. Aşkım.
Aşkım.
Yapmasam. Canım. Aç avucunu bebişim. Bebişim avucunu aç bebişim. Bebişim lazım. Bana da lazım. Ama ben avucundan almak istedim.
Gel aşkım. Ver onu. Ver ver. Parçası alalım hadi.
Bebişim avucunu aç bebişim. Tamam dur, bu takılı artık bir saniye. Şunu şöyle. Avuç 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 avuç. Evet. Bu da tamam.
Bu da bitti. Şimdicik.
Şimdi
Kaç numara?
bunlar çok basit.
5 numara.
5. Çok çok basit ve çok zevkli. Küçük küçük çiçekler var böyle, onları takacağız. <clears throat>
Son 2. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Ay rica ederim.
Ya. Ay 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 Allah, nasıl koyacağım?
O zaman ben de tutayım mı? Yardım edeyim mi? Şöyle ben de tutayım.
Ay.
Ada çayını çıkarttım.
Dur. Çaktırma burayı. <laughs> Nereden çıktı?
Şurada.
Son yaptıklarımız bunlar. Aşırı güzeller, aşırı tatlılar. Görmeniz lazım. Böyle minnak minnak çiçekler var. Tamamen bittiler.
Sizler de böyle sevdiklerinize özel günlerde, anneler gününde, sevgililer gününde ya da ne bileyim herhangi bir özel gün olmasa da böyle sevdiklerinize böyle özel anlamlı kalıcı hediyeler vermek istiyorsanız MDY Store'u ziyaret edebilirsiniz. Yani gerçekten solmayan çiçek yapmışlar. Ara ara böyle çıkıyor. O da normal yani, sonuçta insan yapımı. Fakat çok güzel. Yani alın bunu böyle bir şeyin içine koyun. Ne diyorlar ona?
Vazo.
Vazo, kavanoz.
En kısa zamanda vazo alacağız ve onun içine koyacağım.
Bir şeyin içine sokun böyle. Su vermenize bile gerek yok. Orada kalıyor işte.
Açıkçası ben çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten mükemmel.
Yani senin kadar güzel olmasa da ben de beğendim açıkçası şimdi yani.
Teşekkür ederim efendim.
Sonuçta hiçbir ürün senin kadar güzel olamaz.
Teşekkür ederim. Özellikle şunlar çok hoşuma gitti benim. Alacağım.
Sana vereyim.
Hemen alacağım. Teşekkür ederim.
Evet, bunlar böyle şeye benziyor. Ada çayı. Değil mi?
Ada çayıymış.
Ada çayı. Bunun böyle kışın çayını yapıyorsunuz. Hastalıklara son. Ondan sonra bunun çiçeği Nergis mi oldu? Çaktırma. Bu şey çiçeği. Ondan işte. Ondan sonra bunları çok beğendim. Bunlar böyle hem papatyaya benziyor hem farklı çiçeğe benziyor. Ay çiçeği ne? <laughs> Benziyor işte.
<laughs> Videonun sonuna gerek.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Öyle işte.
<laughs>
Sonunu ben getiremiyorum.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atabilirsiniz ve çekmemizi istediğiniz videoları da nereye yazsınlar?
Yorumlara yazın.
Ya, konuşamadım. Yorumlara yazın çekmemizi istediğiniz videoları.
Evet. Çekmemizi istediğiniz videoların hepsini böyle eğlenceli, komik, kışkırtma, şaka videoları. Artık aklınıza ne gelirse bütün fikirleri açığız. Yorumlarda belirtebilirsiniz.
Evet.
Evet, o zaman
Bye bye.
hoşça kalın. Bay bay.